Hayatta görülecek öyle güzel şeyler var ki. Mesela masmavi deniz üzerinde bembeyaz yelkenleriyle kuğular gibi süzülen tekneler. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Yoksa siz yelkenleri göremiyor musunuz? Glokom ilk zamanlarda fark edilmeden ilerleyen ve kalıcı görme kaybına yol açan bir göz hastalığıdır. Glokomda erken teşhis ve tedavi görmenin korunmasını sağlar. Eğer siz de kırk yaşın üzerindeyseniz, miyopi ya da hipermetropi gibi görme bozukluklarınız varsa, hipertansiyon, diyabet, migren ya da kan dolaşımında bozukluk gibi bir hastalığa sahipseniz ya da ailenizde glokom öyküsü olan biri bulunuyorsa, kontrol için bir göz uzmanına danışınız. Çünkü hayat görmeye değer.